Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM malzemeleriyle çok güzel yaş pasta yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. Evet, gerekli malzemelerimiz bunlar. Zaten açıklamaya da yazacağım. Oradan bakıp not alabilirsiniz. Uygun bir kabımızı alıyoruz. İçerisine krem şantimizi ekliyoruz. Krem şantinin 2 paketini de ekleyelim. Sonrasında sütümüzü ekliyoruz. Toplamda bir bardak, ardından bir bardağın çeyreği kadar süt doldurdum. Ve güzelce mikserle çırpalım. Kıvamını aldıktan sonra şöyle labnenin yarım paketini güzelce alalım. Tam olarak paketin yarısını alıyoruz. Kabımıza boşaltıp karıştıralım. Homojen bir kıvam alana kadar. Bir yandan da çikolatamızı benmari usulü eriteceğiz. Şöyle çaydanlığımıza su dolduralım. Üstüne tabağa koyup çikolatalarımızı kıralım. Ve erimeye bırakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel eridi. Şimdi 2 kaşık kadar yaklaşık alıyorum. Ve krem şantimizi bu arada ikiye böldük. Yarısını dolaba kaldırdım. Diğer yarısını da gördüğünüz gibi üstüne çikolata ekledim. Bunu iç kısmına kullanacağız. Diğer krem şantimiz de yarısı dolapta. Onu da pastamızın üstüne kullanacağız. Çikolatamızı da kalanını kenara ayırdık süslemek için. Şöyle geniş bir tabağımızı alıyoruz. Pastanızı servis edecek tabağınızı üstüne koysanız daha iyi olur. Çünkü sonrasında kaldırmak zor olur. Bundan dolayı servis edeceğiniz tabak üzerinde veya tepsi üzerinde, artık hangisinde yaparsanız direkt onun üstünde pastanızı yapmaya başlayın. Daha kolay olacaktır. Kekimizi alıp sütle güzelce ıslattık. Sonrasında kremamızı da güzelce sürüyoruz. Düzleyelim şöyle. Dediğim gibi öteki sade olan kremamızı dolapta bekletelim ki erimesin. Onu üstü için kullanacağız. İçine de ben şöyle muz, kivi ve damla çikolata kullandım.
Siz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Videonun her aşamasını göstermeye çalıştım ve gördüğünüz gibi hızlandırdım bayağı bir. Sıkılmamanız için. Muzlardan sonra damla çikolatalarını her tarafa eşit gelecek şekilde dağıtıyoruz. Sonrasında kivi. Ben bunları kullandım. Siz dilediğiniz malzemeleri, meyveleri kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlarsınız. Kivileri biraz koyduktan sonra parmağınızı hafifçe bastırın ki kaymasın. Sonrasında kekimizin diğer tabağını da hafifçe şöyle sütle ıslatıyoruz. Kuru kalmaması için bunu kesinlikle yapın. Hafifçe bastırıyoruz üstüne. Sonrasında biraz daha sütle ıslatıyoruz. Sütler tabağın kenarına dökülürse hiç sorun değil. Zaten peçete yardımıyla hemen siliniyor. Onu dert etmeyin. Sonrasında şöyle bir spatula yardımıyla etrafını düzlüyorum. Ve önceden kremamızın yarısını ayırmıştık hatırlarsanız. Sade şekilde bıraktık. Onu şimdi pastamızın üstü için kullanıyoruz. Şöyle güzelce boşalttım. Ben bu pastayı bebeğimin doğum günüsü için yapacağım. İlk yaş doğum gününde dışarıdan sipariş etmiştik. Bu ikinci yaş doğum günü için evde kendim yapayım dedim. Bence çok da güzel oldu. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Siz de böyle yapın. Pastamızın üstünü güzelce düzledik. Sonrasında krem şantisini düzledikten sonra birkaç dakika dolapta soğumaya bırakın. Sonrasında çikolatamızı bu şekilde dökeceğiz. Hatırlarsanız önceden çikolatamız kalmıştı. Şimdi onu süslüyoruz böyle bu şekilde. Biraz boşluk kalıyor, tekrardan döküyoruz. Biraz boşluk bırakıyoruz, tekrardan döküyoruz. Bu kadar basit. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Sonrasında çay kaşığıyla şöyle üstünü hafifçe düzeltiyorum. Bu arada bu beyaz çikolatalı boncukları ben kullanıyorum. Şöyle çikolatanın etrafını süslemek için damlaların sonuna konduruyorum. Gördüğünüz gibi her tarafına yapmaya çalıştım. Ve şöyle sıkma torbasıyla kakaolu krem şanti üstüne şöyle kenarlarına şekil veriyorum sıkma torbasıyla. İsterseniz bu kısımları yapmazsınız veya artık size kalmış farklı şekilde de süsleyebilirsiniz.
Evet, güzelce sıktım. Sonrasında şöyle toz antep fıstığı kenarlarına güzelce gezdiriyorum. Eğer toz antep fıstığınız yoksa fındık veya ceviz de olur. Hem renk katıyor hem lezzet de katıyor. Sonrasında güzelce fıstıktan sonra da şöyle gördüğünüz gibi Bim'deki dutlu iki renkli jelibonlardan kullandım ben. Çünkü bildiğiniz gibi kış aylarında çilek bulmak çok zor. Yani çok market gezmemize rağmen kolay kolay bulamıyoruz. Bilmiyorum, siz bulabilirsiniz tabii, bazı marketlerde mevcuttur. Ama bulamayanlar için bence bu fikir çok güzel. Gayet şık duruyor. Sonrasında yine Bim'deki fındıklı çikolataları gezdiriyorum şöyle üstünde. Bir sıra halinde güzelce diziyorum ardı ardına. Sonrasında son kez tekrardan iki renkli dutlarımızı diziyoruz ve tamamdır. Son olarak şöyle orta kısmına beyaz çikolatalı boncuklardan diziyorum. Bir gece dolapta bekletelim. Bir gece dolapta bekledikten sonra pastamız servise hazır hale geldi. Birazdan dilimleyip iç kısmını da göstereceğim size. Çok güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da kolay. İstediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamızı üfledik. Mumları kaldırdım. Ve şöyle hemen bir dilim kesiyorum. İç kısmını sizlere de göstermek için. Bakın, şahane görünüyor gerçekten. Ve tadı da muhteşemdi. Misafirlerim çok beğendi. Hafif ve gayet güzel bir tadı vardı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.